Evet, devam ediyoruz canlı yayına. Arkamda LED'de gördüğünüz Tuğba tarafından öyle söylüyor sevgili Zehra. Kocam beni Tuğba ile aldattı. Hala da onunla birlikte olduğunu düşünüyorum. 4 çocuğum var, mağdurum. En son yani bir aylık bir bebeğim söz konusu. Yani ben inanmıyorum, hala Tuğba ile beraber ilişki yaşamaya devam ediyor. Öyle düşünüyorum. Lütfen bilenler, tanıyanlar, duyanlar beni arasın diye bize başvurmuştu. Bir karar arifesinde kısacası sevgili Zehra. Dün neler konuştuk bir ekranlara getirelim. Tuğba ile ilgili de gelişmeler var. Birazdan haberdar olacaksınız. Ama önce dünü hatırlıyoruz.
Hayatımı çaldın ya. Ben sana ne kötülük yaptım Mesut. Yerin dibine çaldın. İnsanlara kalbine dokunuyorsunuz, yardım ediyorsunuz.
Evet, çok, çok mutluyum.
Allah bin kere razı olsun yani.
Ay çok teşekkür ederim.
Yani Osmanlıca biliyorum, Fransızca biliyordum hafif ufak birazcık.
Evet.
Arapça biliyordum. Dedim ki bak iki tane bölüm başkanı çağırıyor. Yok dedi senin hedefin o değil, sen dedi lisede öğretmenlik yapacaktın. Hani bizim hedefimiz bu muydu? Devamlı car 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 telefon çalıyor ve ben o telefonu açmazsam öyle bir tepki verir ki bir bakıyorum Mesut arıyor devamlı. Küfürler akla hayale gelmeyecek galis küfürler sıralıyor. Ben kendi dünyamda olabilirdim diyordum.
Hı hı.
Ama o benim dünyamı engelledi. Erkek biraz daha hani kendinden şöyle bir adım daha geride olmasını istiyor kadının. Ben Mesut'la aynı gemide olduğumuzu düşünürken o bir gemiyi batırıp o başka bir gemiye geçmiş. O başka gemideki de bizim gemimizi batırmaya çalışıyor. Benim evime para bırakmadığı için 40 defa düşünüyorum ben çocuğumu nasıl hastaneye götüreceğim.
Tuğba'yla işte sevgili olduğu Tuğba'yla eşinin evleneceğini düşünüyor musun?
Tabii ki evlenecek. Benim zaten bütün derdim o.
Yani eğer Mesut sana bir söz verirse sen aslında çok da fazla Mesut'tan böyle ayrılmak istemiyorsun bence. Zehracığım, gelgitler yaşadığını görüyorum. Kafanın karıştığını görüyorum. Büyük bir aşk, aslında çok büyük bir aşk da bence büyük bir aşk. Çünkü sen Boğaziçi mezunusun. O işte ortaokul daha da ortaokul mezunu. Çok farklı dünyaların insanısınız aslında. Fakat sizi aşk bir araya getirmiş.
Evet.
Kalbin başka şey söylüyor, aklın bambaşka bir şey söylüyor.
Aklım bambaşka bir şeysin. Evet.
Şu Tuğba'yı bir konuşalım istiyorum, şu adam akıllı.
Peki.
Şimdi siz aslında yani zaman zaman ilişkinize sıkıntılar, gelgitler yaşıyorsunuz. Aranızdaki bu kültür farkından dolayı.
Evet.
Açık ve net.
Evet.
Fakat kocanı da sevdiğin için evlilik devam ediyor bir süre.
Evet.
Fakat hayatınızda 2 yıl önce Tuğba diye eskort olduğunu düşündüğün, kocan mı bu bilgiyi verdi bilmiyorum.
Evet, o verdi. Şöyle öğrendim.
Kocan söyledi mi bunu?
Şöyle söyleyeyim.
O Antalya'da çekilmiş fotoğraf dışında o konuşmada arkadaşına gönderdiği fotoğraf, bir tane daha fotoğraf var.
Yani siz bir tatile gidiyorsunuz, diğer bu fotoğraftan bahsediyor.
Yok, hani bizim gidemeyip de eskortla gittiği tatilde o fotoğrafı göndermiş.
İşte evet. Aha. LED'e versenize bu fotoğraftan, ekrandaki bu fotoğraf değil mi?
Aynen bu fotoğraftan bahsediyorum. Bu fotoğraf dışında o konuşmada arkadaşına gönderdiği fotoğrafta bir de eskortun kimlik bilgileri vardı.
Evet, evet.
Eskortun bu hangi otellerde kalmış bir araştıralım diye.
Öyle mi?
Evet.
Bunu eşin mi araştırıyor?
Eşim soruyor arkadaşına, arkadaşından bilgi alabilmek için.
Peki özür dilerim ama eskort olarak nitelendirdiği kişiyle 2 yıldır bir ilişki mi yaşıyor?
Yani eskort olarak başlamış zaten. Eskort çağırmış.
Ha, bir para karşılığı iddiana göre bir ilişki yaşıyorlar Tuğba'yla.
Eskort olarak çağırmış. Evet. Sonra o eskort çağırma ilişkisi sevgili ilişkisine dönmüş yani.
Ha, önce para karşılığı birlikte oluyor Tuğba'yla.
Evet. Evet.
Arkasından da bunu eşin sana itiraf etti mi?
Evet.
Söyledi yani.
Evet. Çünkü ben o havaleleri gördüm demiştim ya, para akışlarını gördüm.
Ha. Yani 100 bin görmüştün Tuğba'ya.
125 bin, 40 bin, ondan sonra 300 bin, 300 bin, onlar başka kadınlara da gönderilmiş.
Aha.
Dedim ki Mart ayında, 2023'ün Mart ayında Tuğba'ya gönderilmiş ilk parayı gördüm.
Hı hı.
Ondan sonra yine paralar gönderilmiş. Sonra Ağustos ayında gittikleri tatil sonrasında yine bir para var. Ondan sonrasında ben gördükten sonra o para akışını, havaleleri kendi hesabından yapmayı tamamen kesti.
Evet. Şimdi biz Tuğba'nın dün blursuz fotoğrafını Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme Instagram adresimize koyunca Tuğba, biz günlerdir yayın yapıyoruz aslında. Tuğba'nın da ben konuşmasını isterim. Cevap hakkını kullansın isterim. Fakat Tuğba bizim işte hukukçularımıza, avukatlarımıza ulaşmış. Ben asla konuşmam. Biz halbuki kendisiyle de bugün de konuştuk. Cevap hakkını kullanması çok önemli bir mesele. Etik yayıncılık adına ben kendisinin konuşmasını çok önemsiyorum ama yayına bağlanmak istemeyip bize farklı yollarla tehdit ediyor şu anda Tuğba. Farklı tehdit yöntemlerini kullanıyor. Bu kadar tehdit yöntemine gerek yok ki Tuğba. Yani cevap hakkını kullanabilirsin. Bize söylediklerini ekranlarda Zehra'ya da söyleyebilirsin ve bir evliliği kurtarabilirsin. Ama Tuğba şunu söylüyor. Biz onunla konuştuğumuzu bir ekranlara getireyim. Çünkü bir seslendirme yaptık. Bize ekibime söylediklerini merak ediyor musun? Ne söyle?
Çok merak ediyorum.
Önce Instagram'a koyalım, biraz konuşayım Zehra ile ondan sonra. Tuğba ile yaptığımız görüşmenin deşifresi Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede. Şimdi ama sen şöyle düşünüyorsun. Yani seni bırakacak, yani sen boşanacak.
Evet.
Daha doğrusu aslında seni bırakmak da istemiyor. Tuğba ile sevgili olmaya devam edeyim, sen buna göz yum diyor kısacası. Değil mi? Kocam bunu mu istiyor Mesut?
Evet.
Sen bunu istemiyorsun tabii ki.
Tabii ki.
Ama sen boşanmak arifesindesin. Boşanırsan Tuğba ile evleneceğini mi düşünüyorsun?
Tabii ki evlenecek. Tabii ki. Şöyle yani o ne kadar inkar etse de sahte hesapları var. Sahte hesaplarından yaptığı paylaşımlar var.
Hı hı.
O kendisi beni buldu açıkçası sahte hesabıyla.
Buldu mu seni gerçekten?
Evet.
Konuştu mu seninle sahte hesaplardan?
Sahte hesaplardan kendi kimliğini söylemeyerek ama ben yani kadın hisseder, bilir, anlar da neyse. En sonunda kendisi olduğunu belirtecek şekilde
Hı hı.
aradığın her şey bu hesapta var.
Hı hı.
Gör bak daha kocanla neler olacak. Bu hesapta kocanın bana neler söylediğini bilmek ister misin diye yazmıştı.
Peki bu yazışma ne zaman oldu? Ne zaman kocana bunları yazıyor?
Yani ne kadar oldu? Birkaç ay önce yani hani yani yeni, çok eski değil.
Daha yeni yani. Çok eski değil yani. Peki Tuğba'nın bizim ekibimize yaptığı, şu anda Tuğba telefon numaramızı biliyorsun, ekipteki arkadaşlarımın telefon numarasını biliyorsun. Dolayısıyla bize ulaşabilirsin ve canlı canlı biz de seni duyarız ve bir 4 çocuk var ortada. Bir tanesi daha bir aylık bir bebekten bahsediyoruz. Bir yuvanın kurtulmasına da vesile olabilirsin çünkü kocasına inanmıyor. Çünkü kocasının kendisine ya bu ilişkinin hala devam ettiğini düşünüyor sevgili Zehra.
Evet.
Tuğba'nın söyleyecekleri çok önemli kuşkusuz.
Evet.
Tuğba konuşursa ikna olur musun?
O inkar, hiç ikna olmam çünkü inanmıyorum.
Yine olmazsın, öyle mi?
İnanmıyorum ona.
Yalan mı söylüyor Tuğba?
Yalan söylüyor. Şöyle
Ama şöyle söyleyeyim, bak Tuğba ekibimizi de dolayısıyla bizim hukukçularımızı da arayıp farklı yöntemler kullanarak tehdit ediyor ya.
evet.
Yok şöyle yaparım, yok böyle yaparım, yok şunu yaparım.
Ne gibi mesela tehditler?
Yok ben o biliyor kendisinin ne olduğunu. Tehdit, bu bir tehdittir ama. Tehdit ediyor ya. Dolayısıyla senin de doğruyu söylemiş olabileceğiyle ilgili bir kanaat var bizde. Bu bir iddia tabii ki.
Evet. Evet.
İlişki hala devam ediyor olma ihtimali de var ama bu bir iddia, bilmiyorum.
Evet.
Şu an bir kanıtla konuşmuyorum, iddiayla konuşuyorum.
Evet.
Ama Tuğba'nın, kocanın sevgilisi Tuğba'nın açıklamaları, bize söyledikleri ekranlara bir gelsin lütfen.
2 sene önce bir ilişkim vardı. 2 senedir görüşmüyorum. Karısı beni kullanıp kocasıyla boşanma derdinde. Karısı Zehra yalan söylüyor. Ben onunla hiç sosyal medya üzerinden yazışmadım. Ben Mesut'la görüşürken evli olduğunu bilmiyordum. Mesut'la 2 sene önce bir ilişkim vardı. 2 senedir görüşmüyorum. Karısı beni kullanıp kocasıyla boşanma derdinde. Karısı Zehra yalan söylüyor. Ben onunla hiç sosyal medya üzerinden yazışmadım. Ben Mesut'la görüşürken evli olduğunu bilmiyordum. Mesut'la 2 sene önce...
Evet, buyur.
Mesut'la evli olduğunu bilmese ben gerçekten ona hak verebilirim. Evli olduğunu bilmeyen insan ne yapar? Öğrendiği zaman geri çekilir, geri adım atar. Ben onun sesini ilk duyduğum zamanı söylemiştim, anlatmıştım size. Benim eşim kapı eşiğinde, tatil zamanı telefonu, hoparlörü alıp onu aramış. Benim çocuklarım da duydu, hepimiz şahidiz. Neredesin yavrum? Kuafördeyim yavrum.
Yarın valizini hazırla, Antalya'ya gidiyoruz. Ha, sen duyduk ve söylediği şey de şuydu.
Bu konuşmayı duydunuz mu peki?
Gülerek. <laughs> Sen çocuklarınla gitmeyecek miydin? Çocuklarıyla gitmeyeceğine gülerek cevap verdi yani. Mutlu oldu. Oradan o sesindeki neşeyi aldım ve o kadar böyle bir anda hani zaten şok üzerine şok, o daha da büyük bir şok etti beni. Yani çocuklarıyla biliyor, çocuklarınla tatile gitmeyecek miydin dediği anda böyle başımdan aşağı kaynar sular döküldü.
Ya çocukları olduğunu biliyor. Evet. Aha.
Daha ötesini söyleyeyim. Gönderdiği e-maillerde şikayet edeceğim. Göndereyim mi karına hamile olduğumu diye.
Ha, bir saniye, bir dakika, onu basmışlardır. Şunu söylüyor. Ya ben zikredeyim tabii ki. Gönderdiği mesajlarda sen çok sinirlendiğini gördüm. Sakin ol lütfen.
Tansiyonum çıkıyor kadından bahsederken.
Bu arada çok sıcak oldu burası. Biraz klimaları da çalıştıralım. Lütfen sen de fark ettim onu. İyi misin? Kalbini tutuyorsun.
Tansiyonun hastası oldum gerçekten. Bu oyunlardan artık o kadar sıkıldım ki Didem Hanım.
Yani şunu söylüyor Tuğba. Kocanın sevgilisini
Öyle yazmış.
falan. Bunu
Öyle yazmış. Bize bir şey yapılıyor. Gel bir hocaya gidip okutalım. Bir şey yapıyordur mutlaka. Sen beni bırakmazdın, beni severdin. Nasıl bana kıyıyorsun? Böyle yazmış. Karım bir şeyler yapıyor. Eğer bana ulaşmazsan karına hamile olduğunu söylerim. Nereden biliyor? Nasıl evli olduğunu bilmiyor. Bana hamile olduğunu, hayır o kendisi hamile gönder.
hamile olduğunu nereden biliyor peki?
Ben bu çocuğu tek başıma yapmadım. Para göndereceksin şu kadar diye. Onun üzerine ben eşime dedim ki bu parayı gönderecek misin? Hayır dedi. Göndermeyeceğim. O yemliyor dedi. O parayı koparmak için benden.
Bu mesajları gördün mü peki?
E-mailleri gördüm tabii ki.
E-mailleri gördün, okudun.
Evet okudum. Ben okudum zaten. Ben gördüm spam'e düştüğü için. Ana menüye düşmemiş. Mesut görmedi, ben gördüm. Ondan sonra onları okuduktan sonra baskı yapıyorum. Dedim ki parasını gönder. Bak dedim bu çocuk doğarsa ne yapmayı düşünüyorsun? Ben şimdi öyle bir ikilemde kalıyor ki bir tarafta eskort hamile olduğunu söylüyor. Bir tarafta da böyle bir şey var, durum var.
Peki hamile olduğunu öğrendi. Sen de hamile miydin?
Ben
Hamile olduğunu öğrendiğinde
hamile olduğumda değildim.
hamile değildin.
Değildim.
Peki özür dilerim. Sen neden peki en son çocuğuna hamile kaldın?
Ben dediğim gibi gerçekten o kadar güzel yeminler etti ki, o kadar severek geldi. Ben
Ama o sırada onu da duymuşsun.
belki
Yani beraber olduğu eskort sevgilisi olduğunu iddia ettiğin Tuğba'nın hamile olduğunu da duymuşsun. Mesut'u kaybetmemek için hamile kalmış olabilir misin?
aslında bir bilinçli ve planlı bir hamilelik değildi. Yani öyle söyleyeyim.
Evet.
Ama ben de hani Yaptıramam yani.
Hayatına son vermek istemedim bebeğin diyorsun.
Ha, evet. Yaptıramadım. Ama o dedi ki eskort dedi. O dedi para koparmak için yalan söylüyor. O şeyi, bebek mevzusunu bilerek atıyor. O para istiyor. Öyle öyle para koparacak.
Peki
Hatta dedi daha sonrasında bunun bir Eren abisi var Mesut'un. O dedi ki o diyor daha sonra param yok. O sizden bir daha para isteyecek. Ondan sonra diyecek ki benim çocuğum olmuyor, hastane parası isteyecek. Devamlı onun paralarını isteyecek. Bu parayı kadına parayı gönderirseniz elinizi verirseniz kolunuzu kaptırırsınız. Vermeyin, göndermeyin. Ben de diyorum ki düşün ki doğru olma ihtimali var. Ne yapacaksın dedim.
şimdi Zehracığım, şimdi sen Boğaziçi mezunusun.
Evet.
Kendini gerçekten çok güzel ifade ediyorsun.
Evet.
Ben şey merak ettim sadece. Allah ya, hayır hayır demiyorum, yok yok, hayat bu.
<laughs> Ya öyle ya vallahi billahi. Yani bazen düşünüyorum yani.
Profesörler yani eğitim, hayır ben başka bir şeyi merak ettim. Olabilir Boğaziçi mezunu ol ama şunu gerçekten çok...
Yani inanmak istiyorum, anlatabilirim. İnanmak istedim yani.
Evet evet.
Gerçekten içimden bir ses, benim beynim başka bir şey söylüyor. Bambaşka şeyler söylüyor. Kalbim ama inanmak istedi.
Bir de edebiyat mezunusun ya, acayip güzel kendini ifade ediyorsun. Yani ben şunu daha çok merak ettim.
Teşekkür ederim.
Şimdi böyle senin Boğaziçi'nde okumuş olman, evde kitap okur musun mesela sen?
Çok.
Evet.
Çok.
Ne okursun, en sevdiğin kitap? Yani yazar?
Ben en sevdiğim yazar dediğiniz zaman yani İhsan Oktay Yanar'ı çok severim.
Aa güzel.
Edebiyat alanlarında okuduklarımdan Tanpınar'ı çok severim.
Aa. Hı hı.
Ben şiir çok severim. Eski divan şiiri severim. Modern şiir, çağdaş şiir severim.
Hayır, evde senin böyle kitap okuman bu kadar çok işte çok çok yazar.
Şu anda çocuklar olunca o vakit bulamıyorum.
Ya yine de ara ara ben okuduğunu tahmin ediyorum yani. <laughs> Peki bunlardan mesela eşin senin rahatsız oluyor muydu? Kitap okumandan.
O alana girmez o. O benim alanım değil. Zaten hani benim efendim.
Hayır, şunu açık konuşayım ya. Ya.